Herkese merhaba ponçiklerim. Bugün sizlerle birlikte bir set açılımı yapıyoruz. Bakın. Ardından bir şey daha gelecek ama onu söylemek istemiyorum. Ve hemen geçiyorum. <laughs> Evet, şimdi nereden açacağımız? Şuradan belli. Ben buradan açacağım. İyi. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir yapsam daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, şu anda kutuyu açtım. Geliyor elime. Bir saniye. Evet, görüyorsunuz açıldığını. Bir saniye arkadaşlar, şöyle. Hemen alınca göstereyim arkadaşlar. Orada bekleyin. Çok zormuş açılımı arkadaşlar bu arada. Bu arada Çerkezköy'de bir oyuncakçıdan aldım bunu. İsteyenler varsa alabilir ve birkaç parça düştü. İki parça bu şekilde kurtuldu. Evet. Bir saniye arkadaşlar, diğer parçaları da getiriyorum. Hemen. Ay çok güzel benziyor. Çok güzel. Arkadaşlar aşık oldum görüntüye. Görürseniz aşık olursunuz. O derece güzeller. Evet. Evet arkadaşlar, kurtuldu kendisi. Şunlara hemen bir dokunmak istiyorum. Arkadaşlar çok mükemmel ötesi. Bakın. Bu bir şey mi arkadaşlar? Bu ne, koltuk mu? Neyin nesi bu? Bir kutu mu? Belli değil yani. Neyse. Neyse. Burada bir dolabımız var. Herhalde bu da açılma. Açılıyor yani. Evet, açılıyormuş. Şu şekilde göstereyim. İçi de açılıyor. Arkadaşlar bu arada en sona sakladığım bir sürpriz var. Bu ışık açılıyor mu gerçekten diyecektim de açılmıyormuş. Evet. Burada bir çekmecemiz var. Şöyle göstereyim. <laughs> Yani niye düşüyorsunuz? Neyse. Hadi neyse, ben bunu koltuk ve yine şöyle bir alet olarak kullanırım yani. <laughs> Ne olacak ya? Şurada böyle bir laptopumuz var, göstereyim.
Tabii parlaklık yüzünden görünmüyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Aa, bunun monitörü dönebiliyor. Bakın. Çok güzel. Evet, devam edelim. Arkadaşlar. Bu arkadaşlar maalesef ki son videom. Sadece video izleyebileceğim telefondan. Yani video atamayacağım. Böyle bir ayıcığımız var şu şekilde. Bu şekilde, evet. Biraz bulanık görüyorsunuz. Ben de biliyorum. Bu şekilde bir oyuncağımız var. Ya bir saniye arkadaşlar. Çıkartamadım da. Evet. Çıkardım. Şöyle bir sandalyemiz var. Ve böyle açılabilir dolaplı bir tane böyle tezgahımız var. Sırada geldi gönlümün efendisi. Evet. Little Pet Shop. Evet. Açıyorum. Açamadım, bir saniye. Evet arkadaşlar, telefon tutucusuna ihtiyacım vardı. O yüzden telefon tutucusunu alıp da geldim. Biraz daha geri şu şekilde. Arkadaşlar, anam düşme. Anam yavrum düşme. Arkadaşlar, artık daha bulanık gözükmeyecek. Bu arada. Evet. Allah. Ya Rabbim ya Resulallah'ım. Böyle bir <gasps> artık düşmesen böyle bir tane Little Pet Shop'umuz var. Hemen şuradan açalım. Çok heyecanlı, bana ne geldiğini bilmiyorum çünkü sürpriz paket. <laughs> Ah. Açılacaksan açıl çünkü beni biraz delirtti. Açıl. Ya elimde kaldı ya. Delireceğim. Neyse ama açıldı. Allah, Amerikanların sütüne benziyor şu şey. Bu kutu biraz Amerikanların sütüne benziyor. Süt kutularına işte. Of, neyse. Şöyle hemen açıyorum. Açamıyoruz. Evet, açıyoruz. Açtık. Hani gitti lan telefon.
Bir saniye arkadaşlar. Geldim tekrardan, özür dilerim bu dağınıklık için. Tam bir fiyasko çıktı karşımıza. Bunun için bayağı üzgünüm. Artık hiçbir şey istemiyorum bu dünyada. Bir tek telefon durmasını istiyorum. Evet. Açıyorum arkadaşlar. Bu arada <laughs> telefonu burnumla tutuyorum. Ya. Ya bu ne telefonu banlamak? Bantlamasaydınız keşke. Sonra çocuklar bak hevesleniyor, açamıyorlar. Dediğim doğru yalnız benim de. Bak şunları yırtacağım artık arkadaşlar. Çünkü delirmek üzereyim. Bir de bu da bir çıkmadı ya. Yarabbi ya Resulallah. İ, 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 i. Hadi M to the B, M to the B, M, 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 M to the B. M to the B, M to the B. Aha, aldım arkadaşlar sürpriz paketi. Kataloğu da alıyorum şimdi arkadaşlar. Alamadım. Çık lan katalog. Ya çıkmıyor ya. Ya katalog çık. Çıktı katalog. Bir tane daha paket çıktı. Aha, buradan çıktı arkadaşlar paket. Bak. Ya. Arkadaşlar ben artık ölmek üzereyim. Bir saniye arkadaşlar. Ay. Ay ne oluyor ya? Delireceğim. Delireceğim. Delireceğim, her şey bir fiyasko. Fiyasko, fiyasko. Bir süre sonra tüm çıkanları çıkartmaya başladım. Ve fiyasko sona erdi. <laughs> Mutluyum. Mutlu değilim sanmayın arkadaşlar. Çok uğraşlar nedeni. Çok fiyasko yaşadık.